Her yeri kan götürüyor. İttifaklar, saldırılar, değişen sınırlar, işgaller. Ancak takvimler 6 Ağustos'u gösterdiğinde daha önce kimsenin şahit olmadığı büyüklükte bir şey yaşandı. Amerika, Japonya'yı nükleer bombayla vurdu. Bomba şehrin 580 metre üzerinde patladı. Patlamanın yarattığı şok dalgası 1,6 kilometre yarıçapındaki her şeyi yok etti. Açığa çıkan yüksek ısı nedeniyle 11 kilometre karelik alanda ne varsa kül oldu. Bu da yetmedi. Bombanın düştüğü yerin kilometrelerce ötesinde yer sarsıldı, depremler oldu. Japonya savaştan çekildi. Nükleer bomba ise sonraki yıllarda da dünyanın en önemli başlıklarından biri olarak kaldı. Bugünlerde yine sıkça duymaya başladığımız nükleer meselesini bu videoda detaylıca anlatacağız. Nükleer bombanın mantığı ne? Hangi ülkelerde var? Eğer nükleer bir saldırı yaşanırsa sonuçları ne olur gibi sorulara yanıt arayacağız. Ayrıca son dönemlerde sıkça dile getirilen İsrail nükleer silaha sahip mi detayına da eldeki veriler ışığında cevap bulacağız. Hazırsanız dünyanın en tehlikeli silahına yakından bakalım. Amerika'nın Enola Gay isimli B-29 uçağı Tinian adasından havalandıktan kısa süre sonra havada iki ayrı B-29'la buluştu. Diğer iki uçak çok kritik bir görevde olan Enola Gay'i izlemek ve ölçüm yapmak için ona eşlik ediyordu. Üç uçak daha önceden belirlenen rota doğrultusunda Japonya'ya ait Hiroşima şehrine doğru ilerledi. Enola Gay'in üzerinde dünyanın en ölümcül silahı vardı. Daha önce sadece kuş uçmaz, kervan geçmez çöllerde test edilmişti. Ancak şimdi ilk kez gerçek bir hedefe, Hiroşima'ya atılacaktı. Little Boy ismi verilen bomba 6 Ağustos 1945'te şehrin 580 metre üzerinde patladı. Patlamanın yarattığı şok dalgası her şeyi yok etti. Kentte yaşayan 350 bin kişiden 140 bini hayatını kaybetti. Bombanın yaydığı radyasyon ilerleyen dönemlerde de çok sayıda ölüme neden oldu. Etkileri uzun yıllar sürdü. O gün yaşanan patlamada ortaya çıkan enerjinin 16 kiloton gücünde olduğu tahmin ediliyor. Kabusun ne denli büyük olduğu henüz anlaşılmamışken Amerika bir daha harekete geçti. 9 Haziran'da bu kez Tallboy isimli nükleer bomba Nagasaki şehrini vurdu. Bu daha güçlü bir bombaydı ve patlamanın şiddeti 20 kilotonun üzerindeydi. Japonya 14 Ağustos 1945'te havlu atıp teslim oldu. Kimileri bu teslim olma meselesini 8 Ağustos'ta Rusya'nın Japon adaları işgal etmesine bağlasa da konumuz o değil. Amerika imzalı bu iki saldırının ardından Washington'la Moskova arasındaki menfaat çatışması daha keskin bir hal aldı. Stalin'e göre atom bombası Japonya'ya değil Sovyetlere atılmıştı ve gereken cevap bir an önce verilmeliydi. Tabii ki burada gereken kelimesi Sovyetlerin de nükleer bomba üretebilmeyi başarması anlamına geliyordu. Kollar sıvandı. Aradan çok da geçmemişti ki Rus mühendisler nükleer bomba elde ettiklerini duyurdu. Ancak nükleer bombayı yapabilmek tek başına yeterli değildi.
Bu silahı uzun menzillere taşıyabilecek bombardıman uçakları da şarttı. O tarihlerde Sovyetlerde böyle bir platform yoktu. Ancak ilginç bir şey oldu. Amerika Pasifik'te hala bir savaş yürütüyordu ve orada kullandığı 4 adet B-29 bombardıman uçağı Sovyet topraklarına acil iniş yaptı. Sovyetler o savaşta tarafsızdı. Bu nedenle Amerika uçakların derhal geri verilmesini istedi. Ruslar ayaklarına kadar gelen bu fırsatı kaçırmadı. B-29 uçaklarını tersine mühendislikle kopyalamayı başardılar ve kendi stratejik bombardıman uçakları olan Tupolev Tu-4'ü geliştirdiler. Şimdi asıl konumuza gelelim ve nükleer silah meselesini daha da detaylandıralım. Önce basit sorulara yanıt arayacağız. Hangi ülkeler nükleer silah geliştirebiliyor? Dünyada kaç adet nükleer bomba var? Bu bombaların hepsi aynı güçte mi gibi merak uyandıran kısımları cevaplandıralım. Güncel verilere göre dünya üzerinde 12.100 adet çeşitli tipte nükleer savaş başlığı bulunuyor. Rusya Federasyonu 5889 adet nükleer silahla başı çekiyor. Onu 5224 silahla Amerika izliyor. Görüldüğü üzere Soğuk Savaş'ın iki büyük ülkesi dünya üzerindeki nükleer cephaneliğin neredeyse %92'sine sahip. Bu iki ülkeyi son yıllarda adından sıkça söz ettiren Çin izliyor. Toplam 410 adet savaş başlığına sahip. Listede daha sonra Fransa ve İngiltere görünüyor. Fransa 290 adet nükleer silahla İngiltere'nin önünde. İngilizlerin 240 adet nükleer silahı var. Rakamların nasıl elde edildiği konusunda küçük bir parantez açalım. İkinci Dünya Savaşı'nın ardından nükleer silahların yaygınlaşması ve sayısının giderek arttırılması elbette dünyayı tedirgin ediyordu. İçlerinde nükleer silaha sahip olanların da bulunduğu 10 ülke, Birleşmiş Milletler'in desteğiyle bir komite oluşturdu. Bu yapının üye sayısı daha sonra 18'e çıktı. Komitenin çalışmalarıyla bugün kısaca NPT olarak bildiğimiz nükleer silahların yaygınlaşmasını engelleme antlaşması 1970 yılında imzalandı. NPT anlaşması imzalandığı zaman yalnızca 5 adet ülke nükleer silah teknolojisine sahipti. Amerika, Sovyetler Birliği, İngiltere, Fransa ve Çin. İmza atılan anlaşma aynı zamanda Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin daimi üyesi 5 ülkenin nükleer silahlar konusunda şeffaf olmasını ve üretimlerini sınırlamalarını şart koşuyordu. Aslında bu çok masum görünen talebin arkasında kimilerine göre bambaşka bir sebep yatıyordu. Bu 5 ülke kendilerinden başka kimsenin nükleer silah gibi son derece caydırıcı bir güce sahip olmasını istemiyordu. Ancak onların beklediği gibi olmadı. Nükleer silah sahibi olduğu düşünülen ülke sayısı yıllar içinde 9'a yükseldi. Listeye eklenen ülkeler Hindistan, Pakistan, Kuzey Kore ve İsrail oldu. Az önce bahsettiğimiz nükleer silahların yaygınlaşmasını engelleme anlaşmasında bu ülkelerin imzası yok. Haliyle eldeki verilerin şeffaflığı tartışılır. Ancak uzmanlar bu ülkelerin kaç tane nükleer silaha sahip olduğu konusunda güçlü tahminlere sahip. Pakistan'ın 170 nükleer savaş başlığı olduğu üzerinde duruluyor. Hindistan 164 savaş başlığıyla Pakistan'ı takip ediyor.
İsrail'in 90 ila 400 savaş başlığına sahip olduğu konuşuluyor. Kuzey Kore bu ülkeler arasında en mütevazi olanı. Yalnızca 30 adet savaş başlığına sahip olduğu düşünülüyor. Hem o ilk 5 ülkenin de hem ardından eklenen 4 ülkenin de nükleer silaha ulaşma amacı aslında çok benzer. Caydırıcılık. Dünya üzerinde çok az silah nükleer bombaların sahip olduğu caydırıcılık etkisine sahip. Bugüne kadar kimse nükleer silahları kullanmak istemedi. Çünkü bunun ağır bir bedeli var. Ayrıca nükleer silaha sahip bir ülkenin nükleer silahla vurulması da işin başka bir boyutu. Bu durumda ikinci saldırı hakkı tabiri kullanılıyor. Vurulan ülkenin ilk vuran ülkeye cevap olarak nükleer silahlar kullanabilmesinin önü açılıyor bu yaklaşımda. Bir nevi kısasa kısas durumu. İngiltere ve Fransa'nın nükleer silah sahibi olma motivasyonu buna bağlanıyor. Sovyetler Birliği'nin elinde uzun yıllar boyunca Amerika'yı vurabilecek ne balistik füze ne de uzun menzilli bombardıman uçağı zaten yoktu. Ama İngiltere ve Fransa menzil içerisindeydi. Ya da bir başka örnek verecek olursak, Hindistan'ın nükleer bombaya erişebilmesi komşusu Pakistan'ın da en büyük motivasyon kaynağıydı. Şimdi ülkelerden çıkıp biraz da nükleer silahların etkilerinden bahsedelim. Sizin de bildiğiniz üzere bu tür bombaların etkileri yıllar boyu silinmiyor. Nükleer silahlar iyonize edici radyasyon içeriyor. İyonize edici radyasyona maruz kalanlar eğer kısa süre içerisinde ölmediyse gen hasarından tutun kansere kadar pek çok sağlık sorunuyla yüzleşmek zorunda kalıyor. Nükleer silah demek askeri açıdan da çok büyük bir yıkım anlamına geliyor. Yıkım veya tahrip söz konusu olduğunda en sık duyduğumuz şeylerden biri TNT eşdeğeri kavramı. Örneğin 1 kiloton gücünde patlama 1000 tonluk TNT'nin patlatılmasıyla ortaya çıkan enerjiyi ifade ediyor. Nükleer bombaların gücünü hayal edebilmek için bu gücü biraz daha somutlaştıralım. Yakın geçmişten bir örneğe gidelim. 2020 yılı Beyrut Limanı. Oradaki patlamayı ve ortaya çıkardığı gücü hala hatırlıyoruz. Yapılan analizlerde patlamanın şiddetinin yarım kilotonla 1 kiloton arasında olduğu söylenmişti. Hiroşima ve Nagasaki'ye atılan bombalar yaklaşık 15 ve 20 kiloton gücündeydi. Ağırlıkları ise neredeyse 5 tona yakındı. Günümüzde nükleer başlıklar daha güçlü ve çok daha hafif. Üretilen en küçük nükleer başlık geri tepmesiz toplarda kullanılmak için tasarlanan M28 ve M29 Davy Crockett. M28'in ağırlığı yalnızca 50 kilogram. Tahrip gücü ise 20 ton TNT'ye eşdeğer. Şu ana kadar insan elinden çıkma en güçlü nükleer bomba Rus yapımı Çar bombası. Gücü 50 megaton. Ağırlığı ise 27 ton. Yakın zamanda yapılan bir simülasyona göre Rusya ile Amerika arasında düşük dozda başlayacak bir nükleer savaş dahi felakete neden olabilir. Böyle bir senaryoda ilk birkaç saat içinde 34 milyondan fazla kişinin ölmesi bekleniyor. Ayrıca 57,4 milyon kişinin de yaralanabileceği öngörülüyor.
Yıllar içinde ortaya çıkacak gen hastalıkları, kanser ve çevresel etkilerden bahsetmiyoruz bile. Konuyla ilgili merak edilen bir diğer noktada nükleer bombaların hedefe nasıl ulaştığı. Stratejik bombardıman uçakları uzun yıllar bu işin tek yoluydu. Bu nedenle nükleer bomba kadar onu taşıyacak uzun menzilli stratejik bombardıman uçağı geliştirmek de önemliydi. Nükleer savaş başlıklarının küçülmesiyle onları balistik füzelerle ve seyir füzeleriyle taşımak mümkün hale geldi. Balistik füzeler yer altındaki büyük silolardan ateşlenebiliyor. Bir diğer yöntemse nükleer reaktörle çalışan denizaltılardan atılmaları. Yer altına inşa edilmiş füze silolarının uydu fotoğraflarına takılma ihtimali var. Savaş halinde vurulmaları çok yüksek ihtimal. Bu nedenle Rusya kıtalar arası balistik füzelerini mobil fırlatıcılar üzerinde taşıyor ve düzenli şekilde yerleri değişiyor. Stratejik bombardıman uçakları, nükleer denizaltılar ve kara konuşlu silolar. Bu saydıklarımıza askeri jargonda nükleer üçleme deniliyor. Eğer bu güce sahipseniz saldırıya ilk uğrayan olma ihtimaliniz en aza iniyor. Çünkü bu üçlü size vurulsanız dahi vurma avantajı kazandırıyor. Nükleer silahlara sahip bütün ülkelerin nükleer üçlemeye sahip olduğunu söylemek mümkün değil. Örneğin İngiltere'nin deniz aşırı ülkelere nükleer atabilecek stratejik bombardıman uçağı yok. Fransa'da nükleer bomba taşıma kapasitesine sahip Mirage 4 uçaklarını yaklaşık 20 yıl önce emekliye ayırdı. Günümüzde yalnızca 4 ülke nükleer üçlemeye sahip. Sizin tahmin ettiğiniz gibi listenin başında Amerika ve Rusya var. Bu ikiliyi Çin ve Hindistan izliyor. Nükleer güce sahip ülkelerin en çok tercih ettiği yöntem balistik füzeler. Balistik füzeler konusu başlı başına ayrı bir video. Bu nedenle şimdilik kısa bir parantez açıyoruz. Menzili 5500 kilometreden uzun olan balistik füzelere kıtalar arası balistik füze deniliyor. Son derece gelişmiş sistemler. Bir tona yaklaşan ağırlıklarına rağmen hedefi çok küçük sapmalarla vurabiliyorlar. Teknolojinin gelişmesi elbette bu alanı da doğrudan etkiledi. Günümüzde modern balistik füzeler bir adet nükleer savaş başlığı taşımak yerine MIRV adı verilen çok sayıda küçük savaş başlığı taşıyor. Balistik füzenin atmosfere giriş aşamasında her bir MIRV ayrılıyor ve kendi hedefine yöneliyor. Bu sayede hava savunma füzeleri tek bir hedef yerine çok sayıda küçük hedefle uğraşmak zorunda kalıyor. Küçük kelimesi sizi yanıltmasın. Örneğin Amerikan yapımı Trident 2 füzesi 12 ayrı savaş başlığı taşıyabiliyor. Bunlar her biri 95 kilogram ağırlığında ve 100 kiloton gücünde. Haliyle elinizde toplam 1,2 megaton gücünde bir silah oluyor. Bunu attığınız zaman çok sayıda nükleer başlık şehrin farklı noktalarında patlıyor ve çok büyük bir yıkımı beraberinde getiriyor. Şimdi gelelim nükleer bomba sahibi olup olmadığı en çok tartışılan ülke olan İsrail'e. İsrail'in nükleer silahı var mı? Bu soruya resmi olarak ne evet ne de hayır yanıtı vermedikleri için biz de kesin olarak bilemiyoruz.
Hiçbir şekilde nükleer silaha sahip olduklarını onaylamıyor, hiçbir zaman da nükleer silahları olmadığını reddetmiyorlar. Ancak bildiğimiz bir şey var. Tel Aviv yönetimi nükleer silahların yaygınlaşmasını engelleme anlaşmasına imza atmıyor. Konuyu yakından takip edenler, İsrail eski Başbakanı Yair Lapid'in eğer elimizde başka kabiliyetlerimiz olmasaydı biz ve bizim çocuklarımız bu topraklarda uzun süre yaşayamazdı cümlesinin nükleer güce işaret ettiği görüşünde. Aslında İsrail'in tutumu uluslararası ilişkiler jargonunda amaçlı belirsizlik olarak tanımlanıyor. Şöyle izah edelim. İsrail iddia edildiği gibi nükleer silahlara sahip değilse bu bir blöf. Ancak amaç olmayan nükleer silahların caydırıcılığından yararlanmak. Bu noktada akla şu soru geliyor. Ya anlatılanların hepsi gerçekse ve İsrail nükleer silaha sahipse? Bu derece ölümcül silahların radikal bir yönetimin eline geçtiğinde neler olabileceğini düşünmek bile istemiyoruz. Yeri gelmişken Samson seçeneğinden de bahsedelim. Samson ismi eski ahitte geçen ve doğaüstü güçleri olduğuna inanılan İbrani bir kahraman. Bu kavram İsrail'in başka bir ulus tarafından işgal edilmesi ya da İsrail'in büyük bir kısmının yok olması halinde son çare olarak yapacağı büyük çaplı misillemeyi ifade ediyor. Samson seçeneği kimi uzmanlara göre tamamen konvansiyonel silahlarla yapılacak ve karşı tarafa büyük bir yıkım getirecek saldırıya işaret ediyor. Bazı uzmanlarsa İsrail'in varlığını tehdit altında gördüğünde nükleer silahlarını kullanacağını ifade edip Samson seçeneğini nükleer üzerinden okuyor. Aslında İsrail'in nükleer silahlara ilgisi kurulduğu ilk yıllara kadar gidiyor. Ülkenin ilk başbakanı Ben Gurion nükleer silahlara takıntılı bir isimdi. Ona göre eğer İsrail nükleer silahlara sahip olursa bir daha Holocaust benzeri bir olay yaşanmayacaktı. Ayrıca nükleer silahların geliştirilmesinde büyük rol oynayan 3 bilim adamı Yahudi kökenliydi. Ben Gurion'a göre bu bilim adamları İsrail'in nükleer silah geliştirmesine seve seve yardım ederdi. İsrail, Negev çölünde sözde barışçıl amaçlarla kullanılacak bir araştırma merkezi açmak için kolları sıvadı. Araştırma merkezi içerisinde nükleer reaktör ve yeniden işleme tesisi olacaktı. Yeniden işleme tesisleri genellikle nükleer artıkların içerisindeki plütonyumu kazanmak için kullanılıyor. Yeniden işlenmiş uranyum teorik olarak nükleer reaktörlerde yeniden kullanılabiliyor. Dönem şartları itibariyle İsrail'in bu tesisi tek başına kurması elbette mümkün değildi. Destek şarttı. Üzerine çok düşünülmedi. Fransa ile İsrail'in o yıllarda ilişkisi çok iyiydi ve Paris nükleer konusunda ciddi birikimi olan adreslerden biriydi. Yine de söz konusu nükleer olunca Fransa ilk etapta bu konuya sıcak bakmadı. Ancak 1956 yılında yaşanan bir olay onların da bakış açısını değiştirdi. Tarihe Süveyş krizi olarak geçen olayın sonunda Mısır, Süveyş kanalını millileştirmişti. Kanal Osmanlı zamanında Fransız ve İngiliz sermayesiyle yapılmıştı. İki ülke de kanaldan büyük para kazanıyordu. Fransa, İngiltere ve İsrail bu oldu bittiye sessiz kalmadı.
Mısır'a askeri operasyon düzenlendi. Başarılı da oldular ancak Süveyş Kanalı'nın kontrolü Mısır'da kaldı. İngiliz ve Fransız askerleri Mısır'dan çekilmek zorunda kaldı. Bu hem İngiltere hem de Fransa için büyük bir utanç olmuştu. Fransa bu utancın acısını çıkarmak için İsrail'e destek vermeyi kabul etti. Nükleer santral inşaatı için teknik destek sorunu böylece çözülmüştü. 1958 yılında inşaata başlandı. Ama başka bir problem vardı. Bu tür işler paranın su gibi aktığı projelerdi ve İsrail için de benzer bir senaryo yaşandı. İsrail dışında yaşayan Yahudilerden toplanan parayla tesis tamamlandı. Fransa 1960 yılında nükleer silah ürettiğini tüm dünyaya duyurdu. İsrail'deki santralin de bu açıklamadan kısa süre sonra faaliyete geçtiği düşünülüyor. Ancak tam tarih net değil. Çünkü 1963'e gelindiğinde Fransa artık İsrail'e silah satmak istemediğini duyurdu. Vermek istemedikleri tek şey silahlar değildi. Nükleer yakıt konusunda da Paris'ten Tel Aviv'e yokuz mesajı geldi. Ama İsrail için süreç sekteye uğramadı. Fransa'nın yarattığı boşluğu Amerika doldurdu. Washington yönetimi İsrail ordusunun tek silah tedarikçisi haline geldi. Nükleer reaktörü çalıştırma noktasında İsrail'e yardım sağlandı. İsrail nükleer yakıta erişti. Takvimler 1964'ü gösterdiğinde ellerinde yeterli miktarda plütonyum da vardı. Tüm bunlar İsrail'in nükleer silaha eriştiğinin göstergesiydi. İsrail uzun yıllar boyunca nükleer tesisteki faaliyetlerini gizlemeye çalıştı. Söz konusu alanın üzeri uçuşa yasak bölge ilan edildi. Hatta 1969 yılında bölge üzerinde habersiz bir şekilde uçan İsrail savaş uçağı yine İsrail hava savunma füzeleri tarafından düşürüldü. Tesisle ilgili sır perdesi 1985 yılında yaşanan bir olayla aralandı. Santralde teknisyen olarak görev yapan Fas kökenli Yahudi Mordecai Vanunu tüm dünyanın dikkatini çekecek işlere imza attı. Vanunu'nun elinde gizlice çektiği 57 fotoğraf ve çok sayıda gizli belge vardı. Bunları İngiliz basınıyla paylaştı. Eldeki verilere göre İsrail'in nükleer reaktörü her yıl 40 kilogram plütonyum üretiyordu. Bu miktarda plütonyumla her sene 100 ila 200 adet arasında savaş başlığı yapmak mümkündü. Vanunu ayrıca İsrail'in termonükleer savaş başlığı yapmak için de çalışmaları olduğunu açık etmişti. Kamuoyunda hidrojen bombası olarak bilinen termonükleer silahlarla megaton gücündeki patlamalara erişmek mümkündü. Vanunu 1986 yılında Mossad tarafından İtalya'da yakalandı ve İsrail'e getirildi. Vatana ihanet ve casusluk suçlamasıyla yargılanıp 18 yıl hüküm giydi. Cezasının 11 yılı hücre hapsiydi. Dışarı çıktıktan sonra dahi sürekli polis tarafından gözaltına alınıp durdu. Ancak bu hikayenin bir de alternatif versiyonu var. Buna göre Vanunu zaten Mossad için çalışıyordu. Nükleer caydırıcılık için bombaya sahip olduğunuzu cümle alem bilmeliydi ancak bunu resmi yollarla yapmak akılsızcaydı. Basına çıkıp her şeyi anlatacak bir muhbir İsrail'in nükleer kabiliyetlerini gözler önüne serecekti.
Vanunu bu işi içeriden halledecek bir ajandan başkası değildi. Bu iki iddiadan hangisi gerçek bilmiyoruz. İsrail'le ilgili merak edilen bir başka soruya daha yanıt arayalım. Az önce size nükleer üçleme teriminden bahsetmiştik. Yani hem karadan, hem denizden hem de havadan nükleer bomba atabilme kabiliyeti. Tel Aviv bu imkana sahip mi? Akla ilk gelen balistik füzeler oluyor. İsrail, Yeriko serisi balistik füzelere sahip. Farklı versiyonları olan bu füzenin hem menzili hem de taşıdığı savaş başlığı oldukça kabiliyetli. İsrail'in nükleer başlık yerleştirebileceği farklı bir platformu daha var: Denizaltılar. Tip 209 sınıfı denizaltıları bu iş için kullanmak mümkün. İsrail'in ürettiği Popeye Turbo seyir füzesi bu denizaltılarda mevcut. Füze ile ilgili çok fazla bilgi yok. Ancak Amerikan donanmasına göre İsrail bu füzenin nükleer başlık taşıyan versiyonunu Hint Okyanusu'nda test etti. Ayrıca İsrail'in Almanya'ya sipariş ettiği denizaltılardan sonuncusu olan INS Drakon'la ilgili de ilginç bir detay var. Bu platformda diğerlerinden daha uzun bir yelken bölümü mevcut. Bu da akıllara İsrail'in denizaltıya dikey fırlatma lançeri yerleştirme ihtimalini getiriyor. Eğer iddia doğruysa İsrail denizaltıdan balistik füze ateşlenme yeteneğine kavuşmuş demektir. Son olarak İsrail'in elinde Amerikan imalatı B-611 gibi serbest düşümlü bombaların olduğu ve bu bombaların İsrail F-15 uçaklarına entegre edildiği konuşuluyor. İddialar ne kadar gerçek bilinmez ama doğru olması halinde İsrail'in nükleer üçlemeye sahip olduğunu söylemek mümkün. Siz ne düşünüyorsunuz? Dünyadaki küresel düzeni göz önüne aldığımızda nükleer bombaları kullanmaya cesaret edecek bir ülke olur mu? Yoksa mevcut denge bir şekilde sürdürülebilir mi? Yukarıda anlattığımız ülkeleri düşününce sizce Türkiye'nin de nükleer silah kabiliyetine kavuşması gerekir mi? Cevaplarınızı ve videomuza dair yorumlarınızı bizimle paylaşmayı unutmayın. Başka bir içerikte görüşmek üzere. Hoşça kalın. Her yeri kan götürüyor. İttifaklar, saldırılar, değişen sınırlar, işgaller. Ancak takvimler 6 Ağustos'u gösterdiğinde daha önce kimsenin şahit olmadığı büyüklükte bir şey yaşandı. Amerika, Japonya'yı nükleer bombayla vurdu. Bomba şehrin 580 metre üzerinde patladı.